Bazen fotoğraflar öyle bir anda çekilir ki aslında gerçek göründüğünden farklıdır. Bazıları tesadüfen, bazıları da doğru açıdan çekilmiş fotoğrafları anlamak için iki kez bakmanız gerekebilir. İşte karşınızda anlamak için iki kez bakmanız gereken fotoğraflar. Fotoğrafa ilk baktığınızda adeta King Kong filminden fırlamış kocaman bir maymunun arabaya saldırdığını düşünebilirsiniz. Ama daha dikkatli baktığınızda aslında maymunun fotoğrafı çeken kişinin arabasının ön camında olduğunu anlayabilirsiniz. Adamın alnına ne olmuş sizce? İlk baktığınızda adamın alnının sol tarafı yanmış gibi gözükebilir. Aslında adamın saçı gibi gözüken bölüm kedinin kulağından başka bir şey değil. İlginç bir fotoğraf açısı olmuş, öyle değil mi? Adeta bacakları olmadan havada uçan bir kadın. İlk bakışta kadın havada uçuyor gibi gözükse de yanılgının sebebi tam da karşımızda. Kadının çoraplarının rengi yerin deseniyle öyle bir birleşmiş ki gerçeği ilk bakışta görebilmek gerçekten zor. Kol kasları ile dikkat çeken güzel bir kadın. Ama daha dikkatli baktığınızda kadının kollarını arkasında gizleyip kaslı bir adamın da arkasından kollarını gösterdiğini anlayabilirsiniz. Fotoğrafa ilk baktığınızda köpeğin yanında duran kadının kocaman dudakları olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak gerçek öyle değil. Kadının dudakları olarak düşündüğünüz şey aslında kadının yüzünü yalayan köpeğin dili. Şaşırtıcı değil mi? Güneşlenen bir kadın ve kadının vücuduna hiç de uymayan bir kafa. Gerçekler tabii ki de öyle değil. Aslında kadının kafası adamın kafasının arkasında kalmış ve bir göz yanılgısı yaratmış. Üç kollu bir kadın mı? Bardağı kimin eli tutuyor dersiniz? Dikkatli baktığınızda fotoğrafa sonradan girmiş yabancı bir elin sanki kadının bir koluymuş gibi gözükmüş olduğunu anlayacaksınız. Fotoğrafta saçını topuz yapmış bir kadın var, öyle değil mi? Hayır değil. Daha dikkatli bakarsanız fotoğraf çekilirken sahilde dolaşan siyahi bir adamın bu fotoğraf karesinin yanlışlıkla bir parçası olduğunu anlayabilirsiniz. Siz heyecanlanmadan hemen uyaralım. Hayır, gördüğünüzü sandığınız şey değil. Kadının sol kolu fotoğrafın çekildiği açıdan kaynaklı olarak sanki göğsü gibi gözükmüş ama aslında göz yanılgısından başka bir şey değil. Fotoğrafta biri çıplak, iki erkek var değil mi? Bu fotoğrafta da mutlaka bir yanılgı olduğunu artık tahmin edersiniz sanırım. Aslında dizini yukarı kaldırmış olan soldaki kişi yanındaki arkadaşının fotoğrafta çıplak gibi gözükmesine sebep olmuş. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için abone ol tuşuna basmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Yoksa Duymadın mı videosunda görüşmek üzere.